Heh, geldi. Bak şimdi. İzle. Gördün mü?
Bir rakibi katlettin.
Oy! <laughs> Yok oldu ya. Ay ay. Sonradan minyon biriktiriyorum falan. Tamam. Ürünler güzel bunun. Nasus var. Oh nice. Güzel. Ignite'la birlikte kesmeyi deneyebiliriz. Benim bu adamı kesme yolum şu şekil olur. 5 level'a kadar bayağı bir dürteceğim. Canını alacağım. Sonra ulti açsa bile kesemeyecek beni. Direkt combo bam. Ve tabii ki ne yapacağım bu maç? Bu maç ne yapacağım? Full zırh delme jarvan build yapacağım. Full zırh delme. Ulti direkt tek atıyor. Ulti kombon direkt şu an Kata'ya, Ezreal'a, Rengar'a tek atar. Zaten 3 tane kırılgan hedef var. Ezreal 3. yeteneği kullandıysa flash da çıkar. Yani yakaladığımız ölür şu an ya. O yüzden Nasus 7. seviye ama çok da dert değil. Nasus yani. Dürteceğiz, dürteceğiz, vuracağız kafasına. Bariyeri bir tık Ignite'ımı şey yapıyor ama. Dodge'luyor. Abi Draktharr'la başlayacağım, tamam mı?
Wild Rift'e hoş geldin.
Full zırh delme. Ondan sonra Youmuu, Karabalta, Dominik. En sonunda bir ölümsüzlük çıkarız.
Minyonlar harekete geçti.
Hadi bakayım, ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Dur adamı biz de şey yapalım. Nanay olmasın. Yine Nasus'a karşı koridor itmemem lazım. İtersem adam çok rahat şey yapar. Kule altına rahat rahat farm yapar. Gelecek böyle dürteceğim. Hem minyonu vuracağım. Hem adama vuracağım. Gelecek adama pat vuracağız bir tane. Erken vuruyorum yine. Level üstünlüğünü aldım mesela şu an. Ah, tutturamadım onu. Şu an bir tık sıkıntı oldu bu. Koridoru ittik. Sancağı koyduk diye. Ama Jarvan'la zaten gank de kolay yemezsiniz ya. Sancakla çıktığınız için. Ki Rengar buralarda. Öldü. İkisini birden kesecek.
İlk kan döküldü.
Mi?
Takımından biri katledildi.
Evet. Ama ben oradan free'yi alacak mıyım?
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Nereye gittin lan? Öldün kanka.
Bir rakibi katlettin.
Ah, flash'ıma mal oldu ya.
Bakın sanki Jarvan Jungle oynuyorum şu an. Ya flash atmadan refleks veremedim ya. Şimdi gelip buna var ya şov yaparım. Burada altında red de var. Gel bakayım.
Orta kule saldırı altında.
Tamam güzel. Rahat bir koridor aşaması. Hatta 5 olacağım ben. Dur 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 dur. Oldum bile. Selamın aleyküm. At flash'ını. Tamam. Sen de counter jungle yedin ha. Aferin sana.
Geliyorum.
Çalıya gitme. Burada mı lan o? Aynen. Oğlum bak git benim ormanımı rahat bırak git.
Geri çekil.
Git. Git pisicik git. Bozuşacağız seninle. Şuradan yiyelim şunu bir. Ya adam Blue'yu bıraksa, yengece gitse alacaktı. Neyse ben bayağı bir üstünüm şu an ya. Kill üstüne yengeç. Farm desen cabası.
Geri çekil.
Kanka. Slow'u da nasıl bir slow? Güzel, onu da tutturdum.
Tehlike. Geri çekil.
Topçu gitme. Elveda rip topçu. Manam olsa var ya. <laughs> Bitti adam. Ulti combo ignite. Bu muydu? Bu muydu kanka? Senin nickin ne bakayım? Casey. Ne kadar güzel bir pisiciksin sen. Dur sen. Hı, traktör bitti. Yengeci al. Oğlum bak Rengar.
Geliyorum.
Oğlum. Senin derdin ne?
Geliyorum.
Senin derdin ne? Sen atlıyorsan ben de atlıyorum. At flash'ını. Yok mu flash'ın? Al sana ignite, güle güle. Güle güle kanka.
Bir rakibi katlettin.
Ne senin derdin ya? Ne senin derdin ne oğlum? Salsana adamı.
Orta kule saldırı altında.
Allah Allah.
Başla.
Deli midir nedir ya? Atla bakayım, flash'ı yoktu onun.
Geliyorum. Ejder ortaya çıktı.
Ah manam yok, manam yok. Ejder var, alev ejderi. Base'le kanka. Hemen burayı itip base'lememiz lazım.
Tehlike.
Ne tehlike, ben çıkarım, flash'ım var.
Ejderden uzaklaş. Başla. Geliyorum.
Ayrıca bana gelirse Rengar.
Tehlike.
Ki gelmez.
Tehlike. Ejder'e saldır.
Ejder gider. Geliyorum kanka, bir dur ya. Spamlamayın Allah Allah. Lan sakin ol kardeşim, geliyorum işte.
Alt kule saldırı altında.
Hatta dur. Salla çizmeyi mizmeyi. Ver bana onlardan. Ejder dediniz. Onu dediniz bunu dediniz. Adam burayı itiyor.
Orada eşitsiniz vallahi, oynayın orayı.
Rakip katledildi.
Bu adaya ben buradan kule yedireceğim yoksa.
Üst kule saldırı altında.
Yedirir miyim? Yedirmem. Takasa girer miyim? Girerim. Şu hasara bak.
Rakip katledildi.
Ignite de gelsin. Bir de şunu da koyayım kıçına. Zırh delme Jarvan'ı görüyor musun? Neler yapıyor.
2'de 2. Geliyorum. Rakip katledildi.
Gel bakayım o sancağa bir gelsene kanka, bir şey konuşacağız. Bir gel ama ya. Gelme gelme, ben Ejder'e gideyim. Çünkü orada Rengar yetişecek oraya. Bak Vayne gitmiyor, görüyor musun bak.
Takımın ejderi katletti.
Vayne gitse hızlıca bitecek o ejder. Neyse sanki Jarvan orman.
Geri çekil.
Aha flash'ını falan mı attı o? Yeah. Sen de Q'larla iyi stack yapıp canını toplamışsın ama kanka.
Geri çekil.
Bana late'de bir bu adam sıkıntı olacak. Tanklaşıp damage attığı için. Ama şu an alırız paçasını.
Geliyorum. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Geleceğim mi? Al şunu bir ye.
Geliyorum.
Bir de şunu ye, şunu da ye. Bir Q daha dürteyim sonra ulti multi.
Seriye bağladı.
Erik mi yiyorsun? Aha mevzu aha.
Alt kule saldırı altında. Geri çekil.
Çok iyisin.
Tehlike. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Flash'la onları hapsedeceğim oraya.
Buraya kadar.
Lan cana bak.
Rakip katledildi.
Ignite'ı doğru kişiye bıraktım.
Rakip katledildi.
Güzel. Kata gelip toplayabilir.
Rakip katledildi.
Çık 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 çık. Oh geliyor da çok geç geliyor.
Geri çekil.
Zorlamasam mı ya sucum?
Geri çekil. Geri çekil.
Ha, çift buff'ım da var. Güzel güzel.
Kule yerle bir oldu.
Aldık bak aşağıdan ilk kuleyi.
Takımından biri katledildi.
Evet işte. Açgözlülük.
Geliyorum.
Rengar. Seversin sen blue'ları Rengar. Ne yapıyorsun kankam? Kankam ne yapıyorsun?
Rakip katledildi.
Ama büyü direncim yok benim ama düz vuruşum var ama. Aa!
2.
Neyse topladı reis.
Rakip katledildi.
Aa, W basabilir miydim? O pozisyonda var mıydı?
Seriye bağladı.
Yoktu. Olsaydı keşke. Çizme, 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 çizme. Zırh çıkacağım ya işte. Bir kata için büyü direnci çizmesine gerek yok bence.
Alt kule saldırı altında.
Aldınız onunla.
Takımın vadinin alametini katletti.
Şuraya gideyim. Bir hasar testi yapalım AD carry üzerinde.
Alt kule saldırı altında.
2 level'da fark atmışız neredeyse.
Kule yıkıldı. Geliyorum.
Şimdi orada base'ler o.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle gideriz sancakla. Aa, yapma! Neyse öldü.
Geri çekil.
Öldün kanka.
Geri çekil.
Kurtarmaz kurtarmaz.
Katlettin.
Ya ultiyle zınk diye tek yiyecekti de. Uğraştırdı.
Geri çekil.
Kurtarmaz. Düz vuruşumuz böyle öküz gibi vuruyor şu an.
Geri çekil.
Bir de bunun pasif düz vuruşu da şeyi vuruyor, böyle ekstra hasar vuruyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bayağı güzel oluyor o yüzden. 3'e de bir Dominik alırız. Hem ucuz hem işlevsel. Baksana tek çula koridoru iteriz direkt. Işından da alıp aslında şu an bütün üstünlüğümüzü haritaya yayabiliriz de. Devam. Zırt delmeden <laughs> devam ki. Ver. Fısıltıyı da ver. Bir şey diyeyim mi? 2 level fark yemiş. On Nasus diye bir şey yok şu an ha. Bu arada ultiniz de çok çabuk geliyor. Yoğumu ve şey Sterak olduğu için bekleme süresi de azalıyor.
Aman vermiyor.
Aa, beyin kesti onu. Kanka dur, yetişmeye çalışıyorum. Gel bana. Selamın aleyküm.
Aman vermiyor.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Geliyorum.
Vallahi şu an önüme çıkanı teklerim. Şey sancak kombosu artı ultiyle. Bir Ezreal çıksa da göstersem. Evet.
Rakip katledildi.
DH ürününün güzelliği. Ekstra hasar vuruyorsunuz.
Ejder ortaya çıktı.
Gerçek hasar vuruyorsunuz kuleye.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hızlı bir şekilde alıyorsunuz.
Ejder'e saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha Ezreal bak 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 bak, izle izle Ezreal'e bak. Bak şimdi bir varmış bir yokmuş olacak.
Rakip katledildi.
Şaka yaptım. <laughs> E attı zaten.
Ejder'e saldır.
Ay ay.
Geliyorum. Geliyorum. Ejder'e saldır.
Sanca Blue var mı?
Geliyorum.
Yok.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Bizim jungle ölü. Ama alırız biz bunu hemen Yasuo'yla.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Vur kanka, hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur. Kastık yani, öküz gibi vuruyoruz. Vur kanka, hızlı vur. Q'm gelecek, alacağız. Tamam.
Takımın ejderi katledildi. Geliyorum.
Baksana ultiyle yok oluyor direkt.
Rakip katledildi.
Şuna da ignite bırakayım gideyim.
Seriye bağladı.
Kestin onunla.
2'de 2.
Tamam güzel.
Rakip katledildi.
Ve full zırh delme.
3'te 3. Seriye bağladı.
Nasıl sen de orada stack mi kasıyorsun ya? Oyun bitiyor kanka.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka oyun bitiyor kanka.
Üst kule saldırı altında.
Bakayım pasifle birlikte 310 vuruyor.
Kule yıkıldı.
Aynen 300 küsur vuruyor. Onun dışında 280 falan filan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya bir merak ediyorum. Şöyle bir karşıma biri gelsin de bir combo yapayım, deneyeyim. Full combo'da 1v1'de şöyle bir vurmak istiyorum ya.
Rakip katledildi.
Yok mu Rengar falan gelsin ama ultim yok şu andır. Biraz gizli oynayalım.
Geri çekil.
Şu çalıyı totemlesek.
Rakip katledildi.
Şurayı totemlesek. Heh geldi. Bak şimdi. İzle. Gördün mü?
Bir rakibi katlettin.
Oy! <laughs> Yok oldu ya. Ay ay. Çok iyi ya. Şuraya da şöyle sancak bırakalım. Saldırı hızlı, saldırı hızlı vuralım. Ve izleyelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama tabii bu bir risk yani. Bu kadar öne geçmezseniz bir işe yaramıyor. Yani erken oyunda öne geçeceksiniz, sonra domine edeceksiniz oyunu ki iş yapsın. Yoksa late'de tek yersiniz.
Geri çekil.
Sonuçta tanklığa dair hiçbir şey yok üstünüzde. Ama işte yakaladığınızda ölür direkt.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Ayrı kittirmeniz çok güçlü olur yani.
Aman vermiyor.
Yani kimse karşınızda duramaz 1v1'de. Ki gördünüz Ezreal geldi gitti sonra.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak yine 9 saniyeye aynısını yapabilirim. Hatta bu sefer tam tek yer böyle de dur bakayım. Heh. Bir minyon girsin içeri. Bak üf. Ananı ölmeyeyim. Ananı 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 Ezreal ulti atma. Gidiyorum, karabaltayı tamamlamaya gidiyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam, oyun bitti. Baronsuz da biter. Eforsuz. Yapıştır. <laughs> Kile bu kadar aç mısınız abi ya? Baba Pantheon ulti attı bir de. Allah. Vur lan kafalarına anasını. Ama standdan çıkamadık.
Aman vermiyor.
Bir de dediğim gibi bakın ultiniz hemen geliyor. 20 saniye tekrar gelecek. Cooldown'u azalıyor şeyden dolayı. Sırt elma itemları sağ olsun. Hop selamünaleyküm. Ha Rengar. Pisicik, benle bir VS'ye var mısın? Var mısın koca yürekli pisi? Buldum mu lan seni? Bulamadım. Bak ultiyi atınca...
Takımından biri katledildi.
Ulti bam!
Seriye bağladı.
Allahu Ekber. O neymiş öyle?
Buraya kadar.
Sancak kombomu ultiledi. Ya ben bitiriyorum oyunu ya. Kill uğraşamam. Bitirdim. Ay ay. Çok zevkli oluyor böyle oynaması <laughs> Jarvan'ı. Ama tabii ki bu bir kumar, risk yani. Ay. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle like'ları da verelim. Pıt pıt pıt. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.